Vekilim Mehmet Ağacı hoş geldiniz. Tamam, şeref verdiniz. Buyurun.
Vekil adaylarımız da gelsin. Vekil adaylarımız gelsin.
Polis şehitliğimiz. Sayın Bey oradayız zaten efendim. Orada. Değerli vekilim buyurun. Vekilim bir de bir şehitimiz var. Oraya geçelim. Şuradan geçelim.
Sayın Bey kim? Kozan'ın kurtuluşunda en büyük aktörlerden birisidir. 27 yaşında şehit düşmüştür. İstanbul Hukuk Fakültesi mezunu. Kozan doğumlu.
Vekilim istersen karşıdan da bir resim çekelim.
Efendime söyleyeyim.
Karşıda yapalım.
Buyurun. Ta Kilikya Cemiyeti, bu bölgenin adı Kilikya. Kilikya Cemiyeti'ne ortaokuldayken kaydolmuş. Kozanlı. Bilahare İstanbul Hukuku kazanıyor. Devam ediyor. Mustafa Kemal Atatürk'le tanışıyor. Çünkü doğum tarihi küçük Atatürk'ten. Efendime söyleyeyim. Hukuk fakültesini yarıda bırakmış. Birinci Cihan Harbi olunca Sarıkamış'ta esir düşüyor. Bilahare okulunu tamamlıyor. 1918'den sonra Atatürk'ün emriyle geliyor. Feke bizim Asmaca'dır eski adı. Oranın kaymakamı ama diyorum ya bir şartla. Ben oturacak adam değilim. Eylemim olacak. Alanlar da senin diyor.
Onun üzerine önce Teke, Sayın Bey, bilahare de Mustafa Kemal, efendime söyleyeyim, Kadirli, Ceyhan, bölge kaymakamı ve valisi olarak, hani olağanüstü hal var ya, orada da Mahmure tren istasyonu vardır. Şeyde Toprakkale'dedir, tam şeye girişte Osmaniye'ye. Orada gece buraya operasyon yapacaklar. Silahı düşüyor. Yanında yaverine diyor ki ya silahım düştü diyor. Efendime söyleyeyim bir kibrit çakıyorlar. Orada ya lejyon askerlerinden Arap veya Fransız veya Ermeni. Üçünden biri ateş ediyor. Maalesef orada şehit düşmüştür. Bütün ömrü 27 yıldır.
Ama neler yapmış.
Evet. Böyle bir mübarek adamdır.
Ne güzel.
Demir kim? Tabii o şehir efsaneleri var o konuda da. <laughs> Hadise bu yani. Buyurun.
İhlas-ı Şerif ve kısa bir dua ile programımızı burada tamamlayacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله بل أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. وسلام على المسلمين وآلهم والحمد لله رب العالمين. آمين. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affu fa'fu anna ve anna. Ya Rabbel alemin, içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'in başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan bu güzel ayda hakkıyla hissedar olmayı nasip ve müyesser eyle. Ağız tadıyla Ramazan bayramına erişmeyi ihsan eyle.
Burada bulunmamızın vesilesi olan bu aziz milletimizin, bu cennet vatanımızın bugüne gelmesinde kanlarıyla canı feda eyleyen, ezelden, ebedden ezele, ezelden ebedde tüm şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Onu rahmetinle karg eyle. Bu ülkenin kurtuluşunda gerek Çanakkale'de gerek Kurtuluş Savaşı'nda o günden bugüne kadar bu kabristanda yatan metfun Saim Bey'in özelinde, şahsında tüm şehitlerimize rahmetinle muamele eyle. Burada bulunan kardeşlerimizin de cümle geçmişlerini ruhunu şad eyle, kabirlerini pir nur eyle, makamlarını cennet eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Bir de bayrağımız var arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'le birlikte Türk dünyasının örf adetlerindendir. Bunu takdim ediyorum.
Şu şeyi bir alsın.
Şuradan çıkayım da rahat alayım.
Vekil adaylarımız.
Teşekkürler.
Ülkücü şehidimiz Hasan Elaldı'nın ruhu için ve tüm şehitlerimizin ruhu için El Fatiha.
Allah'ım.
Başkanım aynı geldiğimiz yerden buyurun devam edelim.
Ruhu şad, mekanı cennet olsun inşallah.
Aynı.
İyi.